Evet arkadaşlar, efsane bir programla karşınızdayım. Aşağıda hemen like'ları, abonelikleri yapıştırmayı unutmayın. Size şimdi saniyeler içerisinde farklı farklı efektler göstereceğim. Siz de bunları yapmak için videoya abone olup like atın ve videomuza geçin birazdan. Hemen size bakın, saniyeler içerisinde değiştireceğim. Ücretsiz, virüsüz bir program. Bunu yapmak istiyorsanız tek dediğim gibi adım adım izleyin, uygulayın ve videonun keyfine, doruklarına varın. Kanalımıza abone olup like atıp
Aşağıdan da bu uygulama hakkındaki fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
hepinizi çok seviyorum. Şimdi videomuza geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. İnanın kaçıncı defa bu video girişini yapmaya çalışıyorum bilmiyorum. Ama uzun bir süre sonrasında tekrardan kameraların karşısına geçmek çok zormuş. Biliyorsunuz ki okulum gereği uzun zamandır sizlerle beraber olamadım. 10 ay sonrasında bu videoyu sizlere çekiyorum. En son videomu 10 ay önce atmışım. Bu süre zarfında 9000 abone olduk. Sizlerin hepinize çok teşekkür ediyorum. 10.000 abone olmak için lütfen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Bu videomuzda size göstereceklerimiz bilgisayarımızda, Windows'umuzda, atıyorum MacBook'umuzda nasıl sesimizi değiştireceğiz bunu size göstereceğim arkadaşlar. Çok basit. Hemen kısaca beni izliyorsunuz. Ben size adım adım gösteriyorum, uyguluyoruz ve sesinizi değiştirip arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Oyunlarda başka seslerle takılabilirsiniz. İşte o size kalmış. İsterseniz video çekip video paylaşabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim ve nasıl yapıldığını öğrenelim. Evet arkadaşlar, sitemiz bu. Ben zaten açıklama adresinde size sitemizin linkini bırakacağım. Buraya geliyorsunuz. Sitemizde herhangi bir virüs, uygulamamızda herhangi bir virüs, kaçak, göçek, crack, mrek yok. Emin olabilirsiniz. Bana güveniyorsanız eminsinizdir zaten.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hemen buraya geliyoruz. Basıyoruz ve uygulamamız iniyor. Sizden bir mail girişi isteyecek. Ben hemen mail girişimi yaptım. Zor bir şey değil, merak etmeyin. Hatta ben şöyle size gösterebilirim. Ben mail girişimi yaptım. Siz de mail girişinizi yaparak uygulamayı indirebilirsiniz. Dediğim gibi herhangi bir ücret vesaire virüs hiçbir şekilde yok. Merak etmeyin. Buradan hemen inmesini bekliyoruz. Ben zaten halihazırda bir tane indirmiştim 10 dakika önce. Hani dediğim gibi size dedim ya hani videolarda hata oluşuyor diye 100 kere deniyorum diye. Harbiden videolarda hata oluşuyor. 100 kere deniyorum. İngilizce maalesef Türkçe dil desteğimiz yok. Keşke olsaydı. Hemen buradan OK diyorum. Ve uygulamamızı kurmaya başlıyoruz. Next. Bunu kabul ediyoruz. Kullanıcı sözleşmesi işte. Nereye kurmak istiyorsanız orayı seçersiniz. Burada ben az önce kurduğum için tekrardan soruyor hani dosyayı sileyim mi ne yapayım diye. Ben hemen dosyayı varsa bul diyorum. Install diyorum ve yüklemeye başlıyor arkadaşlar. Zaten o mikrofon ayarlarını vesaire her şeyi ayarlıyor. Ben az önce OBS'teki mikrofonu değiştirmeyi unutmuşum. Bir hatam olmuş. Videoyu boşa çekmişim yani. Şimdi size nasıl kurulduğunu tekrardan gösteriyorum. Zaten kısa bir kurulumu var. Ben burayı hemen hızlandıracağım ki arada virüs kaçak göçek olmadığına emin olun diye.
Siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, uygulamamız kuruldu. Buradan finish diyerek uygulamamızı çalıştırıyoruz. Uygulamamızın ana hatları çok basit zaten. Kurulumu çok basit. Gördüğünüz gibi neredeyse hiçbir şey yapmadık. Bu açılışta tekrardan hani ses efektlerini indiriyor, programları kuruyor vesaire. Onu bekliyoruz. Driver'ları kuruyor. Uygulamamızda herhangi bir sorun yok. Get Started deyince sizi hemen aktarıyor tekrardan mailimizin bağlı olduğu adrese. Buradan bu siteyi tekrardan kapatıyorum. Dediğim gibi uygulamamız kesinlikle ücretsiz, kesinlikle virüs yok. Sesinizi değiştirmek için mükemmel ötesi bir uygulama. Hemen kullanacağız zaten. Ben size göstereceğim nasıl, güzel mi? Siz de görürsünüz. 24 saatte bir buradaki ses efektleri değişiyor bu arada. Haberiniz olsun. Hani 24 saat sonrasında tekrardan ücretsiz 5 adet ses efekti geliyor. 5 veya 4 sanırım, tam hatırlamıyorum. 4 veya 5 tane ses efekti geliyor. Bunları kullanarak her gün farklı bir sesle tekrardan girebilirsiniz. Uygulamamız açıldı. Buradan hemen ne için, hani arkadaşlarımla eğlenmek için ben. Burada mikrofonumu, kulaklığımı seçtiriyor. Buraya hemen continue diyelim. Sizin sesinizi fazla, hani mikrofonunuzu seçin diyor. Mikrofonumuzu seçtik. Bakın şu anda burada benim çıkış, mikrofon çıkışım bu voice'ymiş. Zaten otomatik olarak yapmış. Sizinki yapamazsa çok basit bir ayarımız var. Buraya geliyorsunuz. Ses ayarlarını buradan hemen sistem seslerini değiştir yapıyoruz. Buradan sistem seslerini değiştirden kayıta geliyoruz. Kayıtta burada gördüğünüz gibi voice mode var. Buna varsayılan yap diyorsunuz arkadaşlar. Benim şu anda zaten varsayılan gördüğünüz gibi. Eğer mikrofonunuzu tekrardan düzeltmek istiyorsanız buna gelip varsayılan yapıp sonrasında milleti trollemeye geleceksiniz. Tekrardan buraya gelip varsayılan yap diyebiliyorsunuz. Kolay bir şekilde oluyor zaten. Buraya tamam dedikten sonrasında ekrana buraya geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi ben az önce de kurmuştum ya, şu anda 23 saatten başlamadı. Burada gösteriyor 23 saat 48 dakika diyor. 24 saatte bir dediğim gibi yenileniyor. Sağda equalizer ayarlarımız var. Şu anda sesim temiz de gördüğünüz gibi. Şöyle OBS'te de hemen değiştireyim. Mikrofonumu nasıl değiştireceğimi OBS'te de görebilirsiniz hatta. Geliyorum buraya, sağ tık yaptım. Özellikler. Buradan Voice mod var bakın.
Bunu seçtim. Sesim şu anda size aynı şekilde geliyor. Temiz bir şekilde geliyor. Çünkü temiz de. Buraya geliyorum. Custom Pitch. Mesela bu nasıl bir ses efekti hiç bilmiyorum. Şimdi buna geçelim. Arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. 10.000 abone için de bize destek olmayı unutmayın. Mesela size bunu söyledim şu anda. Ve bir sağdakine geçeceğim.
Şu anda sesim nasıl geliyor size bilmiyorum. Aşağıda yorumlarda lütfen bu fikirlerinizi değerlendirmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizin yorumuna genellikle kalp atıyorum. Siz de yorum atmayı unutmayın. Bir de bir tane daha ses efektimiz var. Gördüğünüz gibi her gün neredeyse 4 tane ses efekti veriyor. Aşağıda paralılar, prolu versiyonları da var. Siz de deneyebilirsiniz. Bunu bir tık indirecek galiba. Burada bu arada Hear Myself diyerek kendi sesinizi de duyabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şu anda sesim
Bu sesde kullandık. Bu sesde gördüğünüz aşağıdan lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz ana hatlarıyla böyleydi. Sağda equalizer ayarlarımız var. Ortada ses değiştirme efektlerimiz var. Her gün farklı bir sesle dediğim gibi takılabilirsiniz. Burada zaten mağazası falan var. Hani ileride olur da değiştirmek isterseniz. Burada soundboard var. Hani soundpad gibi böyle. Size hatta birkaçını göstereyim. Bunları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle soundpad gibi farklı farklı özelliklerimiz de var. Buradan hatta tuş da atayabilirsiniz isterseniz kullanabilirsiniz. Hani mesela ben şu anda 5'e atadım bunu. Hemen kullanabiliyorum buradan. Yani mouse klavyeden tuş atayıp bunları kullanabilirsiniz. Error'u bir de bunu da atayalım. Bunu da 1'e atadım örneğin. 1 bu altta mesela bilgisayarımda takılıyorum. 1'e bir bastım mesela. Atıyorum bunu şeyde yapacaksınız tabii. Oyunda yapacaksınız. Ses efekti hemen karşıya gidiyor. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. 10.000 abone için destek olmayı unutmayın. Bu arada uygulama hakkınızdaki görüşlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü tekrardan kanal popülerliğimiz artsın ve tekrardan büyük bir aile olalım diye. Hepinize çok teşekkür ederim. Bay bay.